Japonya'dan selamlar. Kyoto'da Heian Tapınağı'ndayım şu an. Burada size Soshin başlangıç zihninden bahsedeceğim. Başlangıç zihni, Soshin zihni aslında sadece yeni başlayanlar için değil, seviyesini ilerletmiş ya da bir şeyde ustalaşmış insanlara da aynı merakla, aynı hevesle, öğrenme zihniyle olaylara bakmasını ifade eder. Bu özellikle hayatımızın içerisinde öğrendiğimiz modifikasyonlar, yani kalıplar üzerine, deneyimler üzerine düşünme sistemini yıkıp ilk yeni başlayan bir zihinle olaylara bakmayı e, pratik etmemize, düşünmemizi sağlar. Bunun için tabii ki neler yapmalıyız? E, bir merak, meraklı olmamız lazım. Yani ne yapıyorsak yapalım, merak duygumuzu kaybetmememiz gerekir. Yeni bir şeye başladığımız zaman zaten bizi oraya doğru çeken şey meraktır. O yüzden merak duygusu çok önemli. İki, ön yargılardan kurtulmak. Daha önce yaşadığımız deneyimlerde eğer ön yargılı olaylara bakıyorsak, yeni olabilecek deneyimleri zihnimiz engeller. O yüzden yargılardan kurtulmak demek aslında iç, iç huzura da e, destek olacak bir şey. O yüzden yargıları bir kenara itip hevesli bir şekilde olaylara taptaze yeni bir zihinle bakmamız gerekir. Onun dışında tabii ki e, yaptığımız eylemlerin içerisinde her ne yapıyorsak yapalım, yeniden keşfetmiş gibi o hissiyatla yapmamız gerekir. Bunları eğer bu şekilde pratik edersek hayatımızın içinde daha alabileceğimiz şeyleri zihnimiz açık olduğundan dolayı daha verimli bir öğrenme şeklinde oluruz. Bu en önemli şeylerden birini daha bahsedeyim. Ustalık seviyesine ulaşmış insanlar belirli bir tuzağa düşebiliyor. Nasıl bir tuzağa düşüyor, düşebiliyor? Artık öğrenme kapasitesini doldurduğunu ve her şeyi bildiğini iddia etmeye başlayabiliyor çoğu kişi. Ama e, bu çok yanlış bir düşünce. Bu Soshin aslında bize başlangıç zihnini hatırlatıp olaylara daha açık bir şekilde olmamızı sağladığı için daha rahat iletişim kurmamıza da vesile olur. Yani siz eğer ustalık seviyesine geldiğinizi düşünüyorsanız ya da birileri size usta diyorsa Öğrencilerinizle bağlantınızda da bu size destek olur. Eğer siz bir şeyleri öğrendiniz ve üst pencereden olaylara bakarsanız yeni başlayan kişileri göremezsiniz. Yeni başlayanların heyecanını hissedemezsiniz. Yeni başlayanların duygularıyla bağlantı kuramazsınız. Başlangıç zihni, Shoshin aslında size yeni başlayan insanlarla olan duygularını, duygularını anlama ve empati ve iletişimi de sağlayacaktır. Bu, bu yüzden e, başlangıç zihnini hayatımızın her alanında pratik etmeliyiz. Aynı nereye giderseniz gidin, o heyecanı, öğrenme hevesli bakışlarıyla yargılardan uzak, keyifli bir şekilde yapmaya çalışın. Bu size inanılmaz yol kat ettirecektir. Ünlü e, judo'nun kurucusu olan, şu an ismini hatırlamadığım kişi öldüğünde beyaz kemeriyle birlikte gömülmesini istemiş. Yani öldüğün, ölene kadar aslında öğrenmeye hazır bir zihinde olduğunu gösteriyor ve bence bu Shoshin'e çok iyi bir örnek. Buradan hepinize sevgiler.